Bu millet altmış yıl önce kendi imkanlarıyla bir araba üretti. Adı Devrim ve sadece yüz yirmi dokuz günde üretildi. O dönem şöyle bir söz vardı. Kendini asacaksan bile İngiliz ipiyle as. Bu milletin bir şeyler üretebileceğine inanç bu kadar azdı. Yapamayız, başaramazsınız gibi cümlelere inat bir grup mühendis devrimi yarattı. on beş Mayıs bin dokuz yüz altmış birde Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel tarafından Otomotiv Endüstrisi Kongresi açıldı. Cemal Gürsel açılış konuşmasında şunları söyledi. Bazı insanlar Türkiye'de otomobil üretmenin imkansız olduğunu söylüyor. Bu düşünce kara zihinlerin ürünüdür diyerek yerli otomobil için yeşil ışık yaktı. Kongreden sonra Gürsel, ülkenin gereksinimlerini karşılayan bir prototip motor ve otomobil üretme talimatı verdi. Türkiye'de sanayinin henüz gelişmediği yıllar. Bunu bir örnek ile somutlaştırmak gerekirse, henüz saç üretimi bile yok dostlar. Ama hayal. Hayal kurmak başlı başına bir ilk adımdır sanırım. İşte bu şartlar altında alınan bir karar tarihe geçti. Türk mühendislerinden yüz yirmi dokuz gün gibi, evet yüz yirmi dokuz gün gibi kısa bir sürede otomobil üretmeleri istendi. Bu neredeyse imkansız bir görevdi ama başarıldı. Devrim arabalarının hikayesi on altı Haziran bin dokuz yüz altmış birde Ankara'da yapılan bir toplantı ile başladı. Devlet Demiryolları yöneticileri ve mühendisleri Ankara'da toplantıya çağırdı. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Genel Müdür Yardımcısı Emin Bozoğlu toplantıda Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel'in talimatı doğrultusunda gelen yazıyı okudu. Gelen yazı çok gizli statüsündeydi. Buna göre ordunun ihtiyacını karşılayacak bir otomobil tipinin geliştirilmesini istiyordu. Görev de Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na verilmişti.
Hatta bunun için bir milyon dört yüz bin T L ödenek ayrılmıştı. O zamanın şartlarında verilen görevi yerine getirmek neredeyse imkansızdı. Üstelik az önce de söylediğim gibi tanınan süre çok azdı. Üretilen otomobilin yirmi dokuz Ekim'e yetişmesi gerekiyordu. Toplantıya katılanların bir kısmı bunun çok zor olduğunu söyleyerek görevi kabul etmedi. Bir kısmı ise her şeye rağmen elini taşın altına koydu. Bir grup hayalci mühendis bütün olumsuzluklara rağmen kolları sıvıyordu. Öteki tarafta ise sürekli olumsuz eleştiriler vardı. Özellikle dönemin medyası ve bir grup devlet adamı bu projenin boş ve vakit kaybı olduğunu söylüyordu. O dönemde çıkan bir gazetede aynen şöyle yazıyordu. Kötü tarafı çok. Fakat Türkiye'nin ilk otomobili diye bir başlık atılmıştı. Çoğu gazetede ise projeye harcanan paralar belirtiliyor ve bu paraların boşa harcandığı yazıyordu. Mühendisler işte bu denli zor bir işi üstlenmişlerdi. Emin Bozoğlu başkanlığında bir ekip kurularak devrim arabalarının yapımına başlandı. İlk iş olarak kullanılmayan bir bina çalışmalar için uygun hale getirildi. Atölyenin zemini saç levhalarla döşendi. Bir başüstü gezer vinç, bankolar ve toplantı masası atölyeye yerleştirildi. Kapıya da zamanı gösteren bir levha asıldı. Levhada büyük rakamlarla geriye kaç gün kaldığı yazılıydı. Ekip hızla organize olarak iş bölümü yaptı ve kulaklar olumsuz eleştirilere kapandı. Dizayn, motor şanzıman, karoser, elektrik donanımı ve döküm işleri gibi çalışma grupları oluşturuldu. Zorluklar ve imkansızlıklar ile mücadele halinde geçecek günler başlamıştı. Mühendisler on iki saatlik vardiyalar halinde çalışıyordu. Ama çoğu zaman atölyede birkaç saat kestirerek işlerine dönüyorlardı. Zamana karşı yarış iyice kızışmıştı. İlk etapta yapılması planlanan otomobilin ana hatları saptandı. Orta boyda dört beş kişilik ve bin bin yüz kilo ağırlığında bir otomobil yapılacaktı. İmkanlar kısıtlıydı. Arabanın karoseri için hazırlanan maketlerden biri seçildi ve alçıdan modeli yapıldı. Karoserin tavanı ve kaput gibi saç bölümleri işte bu bu modelden alınan kalıplar ile yapılan beton bloklara çekildi. Ardından çekiç yardımıyla düzeltilerek tek tek yapıldı. Motor gibi başka bazı parçalar ise Sivas ve Ankara'daki Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolu fabrikalarında imal edildi.
Çalışmalar nihayet Ekim ayında sonuç vermeye başladı. Ekim ortalarına doğru otomobillerden ilki neredeyse hazırdı. Üstelik birkaç parça haricinde tamamen yerli üretimdi. İlk otomobil böylece deneme sürüşlerine başladı. Mühendisler hemen ikinci otomobil için kolları sıvadı. Siyah renkte olmasına karar verilen bu otomobil ucu ucuna yetişti. Öyle ki boyanın son katı yirmi sekiz Ekim akşamı atıldı. Otomobilin pasta ve cilası Ankara'ya sevk esnasında trende yapıldı. Sonunda beklenen gün geldi. Otomobiller Eskişehir'den yola çıkmadan önce olası yangın ihtimaline karşı depoları boşaltıldı. Planlamaya göre Sıhhiye'deki benzin istasyonundan yakıt alınacak ve tören alanına gidilecekti. Devrim arabalarını taşıyan tren sabahın ilk ışıklarıyla Ankara'ya ulaştı. Ankara Demiryolları'na indirilen iki devrim arabası görücüye çıkmaya hazırdı. Otomobiller sabahın erken saatlerinde motosikletli trafik ekiplerinin eskortluğunda yola çıktı. Ancak eskort ekibinin yakıt ikmali yapılacağından haberi yoktu. İşte bu detay devrim arabalarının bütün başarısını gölgede bırakacaktı. Durum meclisin önüne gelindiğinde fark edildi. Alelacele benzin bulundu. Getirilen benzin o aceleyle birinci arabaya konuldu. Tam ikinci arabaya sıra gelmişti ki Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel göründü. Gürsel Anıtkabir'e gitmek üzere ikinci sıradaki arabaya yöneldi. Otomobil çalıştı. Ne var ki boşaltılan deponun dibinde kalan yakıt ancak yüz metre gitmelerine olanak verdi. Cemal Gürsel ne oluyor diye sordu. Cevap Yüksek Mühendis Rıfat Serdaroğlu'ndan geldi. Paşam, benzin bitti. Gürsel'den özür dilenerek hemen diğer devrim arabasına geçmesi rica edildi. Gürsel tarihe geçen ünlü sözlerini söyleyerek denileni yaptı. Batı kafasıyla otomobil yaptınız ama doğu kafasıyla benzin ikmalini unuttunuz. Bu aksiliğe rağmen devrim arabalarının her ikisi de yirmi dokuz Ekim'de görevini başarıyla yerine getirdi. Olmaz denilen olmuş, mühendisler her türlü zorluğu aşarak kısacık bir sürede ilk Türk otomobili devrimi üretmeyi başarmıştı. Ancak ertesi günkü gazete manşetlerinde bu başarının yerine biten benzin hikayesi anlatıldı. yüz metre gidip bozuldu başlıklarıyla verilen haberlerde o talihsizlikten sonra devrim arabalarının hipodromdaki geçit törenine gittiğinden bahsedilmiyordu bile.
Haberlerde ve yorumlarda devrim arabaları için harcanan paranın boşa gittiğinden söz ediliyordu. Devrim arabalarının öyküsü böylece sona erdi. Proje durdu. Üretilen arabalar depolarda çürümeye terk edildi. O maceradan geriye kalan tek bir araç. Talihsizlikle biten öykünün tanığı olarak ayakta durmaya devam ediyor.